Merhaba arkadaşlar, ben B O R A N. Bugün Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyeceksiniz ki, diye, e, diyeceksiniz ki niye gene bu oyun? Bir arena mı atlasak ya, Cadı Pekka falan geliyor bin altı yüzde. Umarım bugün arena atlayabiliriz. Benim desteği görüyorsunuz. Ee, onun dışında bugün çok sakinim. Neredeyse on bardak papatya çayımı içtim. Evet, K B K diye bir adam geldi. Bol şans diyelim. Yani kolay kolay sinirleneceğimi sanmıyorum bugün. Köprüden domuz binciyle başlayalım. Saldı mı lan? Ya salmadı o, niye bizim ana kuleyi açtı? Oğlum adam ana kule açtı lan. Şöyle mezar taşı çıkalım, dev, mezar taşı dikelim, devi ortaya çeksin. Şöyle bir çarpma, okçular ölsün. Oğlum okçular çarpmadan tek mi olmuş? O dev vuracak bir iki tane. O ya daha fazla ikisi harcamaya gerek yok. Zaten ana kulede savunuyor ama ama artık var. Hayır. Oğlum o pek alın. Oğlum bizim kule... Lan kule yok olmuş. Vay be diyelim. Bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. Evet, bizi yenebileceğini sandık galiba. Bana. Neyse bir şey demeyeceğim şimdi. Şöyle illegal taktiğimizi yapacağım az sonra. Tak. O ne oğlum? Adam bir şeyler atmış. Şöyle bir çarpma. Oğlum. Bak kaybetmeyelim bu maçı. Bak rezil olacağız. Şöyle. O kuleyi zaten verdik. Benim amacım şu saçı oynatmamak. O kuleyi vermemek değil. O kule zaten gitti artık. Al işte beni pek olacak. Al işte. Oğlum cehennem ejderi bende açık değil mi lan? Şöyle mezar taşı dikelim cehennem ejderi için değil. Daha sonradan gelecek dev atan için. Az sonra köprüden bir dev atana çıkacak adam. iki x'e girdik, rahat rahat şunu yapabiliyorum. Şöyle. <laughs> Biliyorum ben bu sporu ya, yapıyorum ben bu sporu. Şöyle mezar taşı iki taç oynatmayalım da oğlum otuz saniyede bizim bir kuleyi aslında almamız lazım hemen adamın. Alev topu atacak, biliyordum alev topu atacağını, o yüzden çarpmayı elimde tuttum. Şöyle bir çarpma. Tamamdır tamamdır, o vuramayacak, vurmayacaksın değil mi? Tamam, hafiften bir hata çıkalım hocam.
Tamam, şöyle bir şey. Mezar taşı. Orada şövalyeyi niye attım? E, şövalye odaklısı ve koç birinci odaklanmadıkları için koç birinci gitti kuleye vurdu. İyi oyundu diyor. Teşekkürler diyelim. Kaybettik, yapacak bir şey yok. Eğlenceli bir oyun. Biz bu oyunu eğlenmek için oynuyoruz. Bağımsız değiliz. Ama ben nasıl kaybettiğimi anlamadım. Nerede hata yaptı acaba? Neyse, videoyu editlerken izleyelim. Ama oy, oğlum oyun açıl artık lan, internette sorun var yo. Oğlum. Oyunda mı sorun var lan? Ha? Şunu da ver. Burada kaçta evrim veriyordu? Evrim parçası. doksanda veriyor bir tek galiba. Bir tane daha gördüm. yetmişte. Hmm. Abi bizde cehennem ejderi yok mu ya? E var. Oğlum bize nasıl efsane bir kart var lan? Oğlum. Hesap bin dört yüz kupa, efsane bir kart var. Bir dakika o zaman. Hızlıca yeni bir deste oluşturuyoruz cehennem ejderi üstünden. Tak bir cehennem ejderi. Bir koşucu. Sonra ee, bir mezar taşı bina olarak. Küçük büyü çarpma. Hava birimi yarasalar. E, alan harita olarak bombacı. Şövalye nerede? Şu, mini Pekka'yı da ver. Bir de şövalye. Şövalye neredesin? Ha, şövalye bir de. Tamamdır, on numara deste bunun. Evim. üç parçasını toplamışız. iki parça şeyden geliyor. Buradan bir parça daha verse çok güzel olurdu aslında. Şey, paso yeri fullersek üç gün kalmış, fullleyemeyiz. iki parça da orada vardı. Burada yok değil mi hiç? Neyse bizi e, arada atlayalım. Savaşlarım tekrardan. Evet, rakibimizi buldu. Pick up al Q Lee. Bol şans diyelim. Ne tuhaf var adamın. Arkadaşlar cehennem ejderiye çıkalım. Ben cehennem ejderine yükseltmez. Aynen öyle, okçular gibi bir şey attı. Şöyle bir mini Pekka. Şurada bombacı. Şöyle çarpma. Ulan bombacı öldür sanmıştım, o yüzden şey attım ya. O ne oğlum?
Tamam şöyle bir yarasalar. Saçma kesin. Hmm. Düşünüyorum şu an nasıl yapabiliriz diye. Herkes çok hafif testi oynuyor şu anki metada ya. Ya benim destemden daha hafif testi oynuyorlar. Yani bizim destemiz öyle ağam şam ağır bir deste de değil. Arkadan benim Pekka'ya çıkalım, önünü doldurur. Zenci de elimize geldi. Şimdi şuraya bir ok, şu arkaya doğru bir okçular atacak diye düşünüyorum. O yüzden bir cehennem işte. Aynen öyle düşündüğümü yaptı. Şöyle bir çarpma. Hiç vuramadık mı lan? Abi bir tane vurdum. Yani tam bir tane ama. Köprüyü geçince şövalye atacağım. Mezar taşımızı biraz öne atalım. Gayet güzel. Mezar taşını öne attım çünkü eğer mezar taşını buraya atsaydım oradan buraya dönecekti. Buraya vurduktan sonra kuleye gidecekti barbarlar ama buraya attığım için e, bu şeye mezar taşını vurduktan sonra çıkan barbarlar şövalyeye odaklandı. O yüzden köprüden bir domuz binici atalım. Yok, çarpma. Oğlum bak bu adam nasıl sürekli iksir olabilir? Yani öndeyiz tamam da bu adamın sürekli iksir yetiştirmesi biraz sonra. Hayır yetiş lütfen, yetişti. Ama az sonra atacak koçbaşı işlemimizi şu anda bina kart yok. Evet dediğim gibi hızlıca bina kart döndürmeliyiz de. Gerçek kulenin dibine kadar. Çarpma düş artık, gayet güzel. Şimdi benzer hasarımızı yedik. Domuz biniciye bir hatada çıkalım hocam. Bombacı vur lan onunla ya. Bak oğlum bu adam sürekli pek yetişiyor. Kafayı yemek üzereyim. Bizde büyük büyü de yokmuş. Ben niye büyük büyü almamışım desteğe? Şöyle bir cehennem ejderi atalım. Bence yarasaları kaldır. Ya yarasalar da kaldırılmaz ki ya. Hadi. Yine bir iki tane. Bu aynı önde çözülmeyecek abi. O şeye kalacak. En sona kalacak. Hayır ölümden sonraki. Eyvah. Eyvah. Tamam Allah'tan kestiler oyu. Çarpma atacaktım yoksa da zaten de. Orada çok yığılma oldu. O temizleyelim. Sonra da benim Pekka'yla hata çıkalım. Oğlum bu adam bir dakika mini Pekka'sını harcadı. Binci yetiş. Şu an mini Pekka'nın dönmesi dört üç kart kaldı. Koçbaşı var önünde, koçbaşı atacak. O ne oğlum? Bu adam nasıl sürekli bir cevabı olabilir bize karşı ya? Büyük anti adam.
Hmm. Nasıl yenebiliriz diye düşünüyorum. Öndeyiz. Kuleye sürekli alev topu atacak. O yüzden şöyle bir mezar taşı dikeceğim. Kuleye alev topu atmasını engellemek için. Ne mal bir adam bu, gitti gene kuleye alev topu attı. Aa, bizim büyümüz yok, sıkıntı orada. Hadi. üç x'teyiz. elli saniye dayansam kazanıyorum. Aa, alev topunu kuleme atsaydı kazanmıştı. Galiba kazandık. Bir dakika. Adam alev topumu kuleme atmadığı için maçı kaybetmiş olabilir şu an. Gel şuradan gene bir alev topu atar. Hadi oğlum. İkinci bina. Şu an yirmi saniye hiç hasar yemesem. Full çarpma döndürsem. Eyvah, geriye düştük. Hızlıca bir çarpma daha dönse. Hayır. İyi oyuncu diyelim. Sırf testede alev topu yok diye kaybettik, inanamıyorum. Onun dışında adamın destesini beğendim. Adamın destesiyle oynayacağım. Açıl artık. İnanamıyorum ya. Ya ben video değilken ne güzel kazanıyorum. Videoya gelince niye benim sevim mallık çöküyor ya. Şimdi biraz değiştireceğiz. Şu çıkacak. Onun yerine gelecek şeyi söylüyorum. Mezar taşı. Niye top yerine mezar taşı alıyorum? İkisi de üç x ama mezar taşı içinden sürekli şey çıkartıyor. İskelet ve Pekka'yı tutmamızı kolaylaştırıyor benim Pekka'yı. Hmm, şeye bakacağım. Bizim iksirimiz var mı hocam? Şuradan bakıyorduk. İksirim var, kullanalım. Şimdi Pekka'ya falan basamıyorum. Ha, tamam. Abi yine basmayacağım da. Koçbaşı yerine zenci mi alsak ya? Koşan zenci. Neyse bir dursun böyle. En kötü Valkyrie çıkar, koşan zenci alırız ya da bombacı çıkar. Şöyle başlayalım. Evet, Plat Pegasus geldi. Bol şans diyelim. Arkadan Valkyrie'yle çıkalım. Evet, mini Pekka attım. Mini Pekka'yı şöyle ortaya çekeceğim. Gayet güzel. Mini Pekka'yı gayet güzel bir şekilde kestik. Lakin o ne? O ne oğlum?
Adamın oyun yönü soldan. Biz de oyun yönünü sol çevirelim. İki tarafta rahat rahat oynayamaz. Şöyle bir koçbaşı. Bir alev topu atalım oraya şimdiden. Oy! <laughs> Vay be diyelim. Silah şöyle bir tane iki tane vuracak. Bir vurdu. iki vurdu. Üç vurdu. Dört vurdu. Beş vuramadı. Tamam. Yeter. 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 Fazlasına gerek yok. Fazlası zarar. Şöyle mini pek atalım. Valkyrie bana sahaya vurduğu için kuleye de vurabilirdi az önce. O benim aklımdan çıktı bir yandan. Şöyle mezar taşı dikelim. Mezar taşını öyle atmamın mantığı tamamen az önceki maçta aynıydı. Buraya atsaydım buradan direkt kuleye gidecekti barbarlar. Şöyle bir silah şöyle atalım. Silah şöyle kuleye bakar mısın? Tamam bakmadı, sorun yok. Sinirlenmeye gerek yok. Belki canı istememiştir. Belki arka kapısı gücü diyordur. Ona ben bir şey diyemem. Oğlum şu büyücüyü kesin artık. Köprüyü geçse kule vuracaktı. Köprüyü geçmiyor ki. Biz onu oradan alalım. Valkyrie'yi keşke atmasaydım. Gerçi Valkyrie yaşıyor da orayı tutamayacak. Böyle topu atmak zorundayız. Hiç hasar yememek için yaptım bu arada onu. Yani atmasam bir iki tane hasar yiyecektik de şu an bir hasar yemeyecektik. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Oğlum yanlışlıkla silahşör attım. Ben silahşör aşağı çekip koçbaşı atacaktım. O nasıl bir bina lan? Adam binayı kaçırdığı için kuleyi aldık. O zaman bir koçbaşı atalım. Şöyle bir mezar taşı üstüne bombacı. Aynen öyle. Arkaya mini pekka geleceğini tahmin ettiğim için bombacıyı atmıştım. Şimdi şöyle bir alev topu o iskelet ejderler de atacak diye düşünüyorum. Atmadı. İskelet ejderleri bir kere kullandı adamla. O ya Valkyrie'yi harcayalım. Mini Pekka'yı harcamayalım şimdi. Evet, iskelet ejderleri gene kullandı. Adam da iki taç çektik. Bir şey değişmedi. İki taç verdi zaten. Şöyle alev topumuzu harcayalım. Okçular. O tacı şu an istese de alamaz. Valkyrie yetişecek çünkü. İyi oyundu diyelim. Emojimizi atalım. Gayet güzel. İki taç çektik. Şöyle sandığı açalım. Bir yıldız verdi. dört yüz altı. Bu arada hırsız hesapta iki tane emoji alacak para var ki emojilere bakalım. Aha. Oğlum. Alsak mı lan? Haydi aldım. Vay be.
Tamamdır. Tekrardan savaş diyelim. Emoji olarak bir sürü onu kullanırız yüksek ihtimalle. Şöyle bol şans diyelim. Yeni emojimizi atalım. Arkadan Valkyrie'ye çıkalım hocam. O emojinin umarım toksik bir anlamı yoktur. Çünkü ben bilmiyorum toksik bir anlamı var mı yok mu. O ne? O ne oğlum? Adam bütün iksiri tek köprüden tutuyor beni Pekka, senin yaptığın adamlık mı lan? Zenciye bak diye attık biz seni. O önüne bir silah şov. İki tarafa da fenasal bir hasar vereceğiz. Koçbaşı buradan. Git bir koçbaşı. Şöyle bir mezar taşı. Aldık o kuleyi. Lan. Aldık aldık. yüz, yüz otuz can var. Allah'ım malı. Şu, aslında tam şöyle bir alev topu atmalı. Hı. Şöyle bir Valkyrie. Şöyle bombacı. Oğlum bombacı durdu ya, niye adamı kart attık? Alev topunu harcıyorum hocam. İksirim tam dolmamıştı ama evet, böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Yapıştırabileceğimi düşündüğüm için attım abi topu da. Evet, çok güzel, çok fazla bir hasar yemedik. Gayet güzel tuttuk adamın hatağını. Şimdi sıra bizde. İksir dolmasını bekleyeceğim abi ben. iki x'e daha çok var. Ama mini Pekka tanklıyorken atalım ya. Mini Pekka tanklıyor şu an. Onu nasıl yetiştirdi bu adam ya? Keşke hiç atmasaydık, evet. Vay be diyelim, emojimizi bir daha basalım. Hmm. Valkür. Şuradan bir silah şöyle atalım, vursun iki tane. Tam iki tane vuracak bak. Ya Allah'ım, gitti bombacı vurdu. Hayır, bombacıya da tam iki tane vurdu. Al işte adam silahşör çalışacak ama şimdi. Evet. Adamın binası elinde, o yüzden şöyle bir alev topu. O nasıl bir bina? Ya az önce attığı yere atar sanmıştım. Silahşör vursun iki tane. Vur lan. Bir vurdu. İkiyi de vurdu aslanım silahşör. Şöyle bir Valkyrie arkası okçular önü bombacı. Arkası mini Pekka. Tutun da onu. Tamam, vurmadı, çok güzel. Binası elinde.
Tamam, bir tane sosyal çoktan var varlığım. İyi oyundu diyelim. Ne kadar iki saat çekemedik olsak da emojimizi atalım hocam. Gayet güzel dört maç yaptık. Başladığımız yere geri döndük. Oğlum hani ayağını atlıyorduk lan biz. E o zaman bir maç daha atalım. Video bir tık uzun olsun. Savaş dedim. Evet. Bol şans diyelim. Emojimizi basalım. O nasıl bir başlangıç oğlum? Mezar taşı hayır ya. İskeletler yetişmedi. Neyse atanı tuttuk adamın da. Oğlum bu adam nasıl iksir yetiştiriyor lan? Şimdi bence Valkyrie ana kule açtırırız. Hayır. İnternet gitti bir an, çok korktum ya. Koş artık koçbaşı. Koçbaşı yerine domuz binici mi alsak? Yok, koçbaşı da iş yapıyor gayet. Niye öyle bir şey dedim ki ben şimdi? Kartında bir duygusu var. Şöyle bir silah şu atalım, sonra hata çıksın. Hop bir alev topu oyu. Adam elimde büyük bir yol olmadığını tam öğrenecek. Arkasını dolduruyor kartın. Hani belki risk alıyordur, belki bilmiyordur. Şöyle bir mezar taşı atalım. Yetiş lan iskelet, yetişti aslan iskelet benim. O nasıl bir bomba kulesi? Vay be diyelim, <laughs> emoji basalım. Şöyle mini Pekka sonradan atak yapsın. Şimdi şöyle bir şey yaparsam bence biz o kuleyi rahat kırarız. Aynen öyle. Üstüne bir daha atağa çıkıyoruz da oradan o da ölecek. Hmm. O vursun ya. Bir tane vurdu zaten. Bir koç başımızı atalım. Valkyrie Valkyrie hocam. Evet, adamın bir kulesini aldık koç başıyla. Ben niye böyle açtım ya, istemeyeceğim adama. Mezar taşı lütfen yetiş. Tamam yetişti. Evet, adam on numara binalar dikmeye devam ediyor. Öyle bir top atalım. Adamın ya B on iki ile ilgili sorunları var ya da beyniyle ilgili sorunları var diye düşünüyorum. Ve şuradan bir koçbaşı atıyorum. Koş artık koçbaşı. Vurdu güzel.
Valkür bombacı odaklansın cehennem ejderi. Allah çıkardık bombacı. Neyse hiç yoktan bombacı da çalıştı. Oraya bir okçular arkasına bir slasher. Slasher havadakine bakarsan sevinirim. Güzel. Şuradan bir koçbaşı. Hayır ona bakma. Allah'ım ona baktık de ya. Alev topumuzu atalım. Valkür tahmin diyecektim. Adam da tam o anda Valkür bastı. Şöyle bir mezar taşı daha. İyi oyundu diyelim de ben iki taşı gene çekemedim. Evet gayet güzel. Kazandık. Şuradan ödülümüzü ver artık. Oyun açıl artık ya. Aa, internette tasviriyorum. Hop üç yıldız. Evet arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir daha görüşürüz. Bay bay.